Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sezon on altı ile birlikte gelecek olan yeni iki tane kartın özelliklerinden ve diğer güncelleme notlarından sizlere bahsedeceğim. Haberlerde de görmüş olduğunuz gibi ilk kartımızın adı Elektro Dev. Diğer kartımız da şu an burada gözükmeyen Elektro Ruhu. Anlatmaya başlamadan önce arkadaşlar, belki izlemeyenleriniz vardır. Resmi hesabında paylaşmış olduğu yeni kartla ilgili bir tanıtım filmi var. Onu birlikte izleyelim. Daha sonra ben kartların özelliklerini sizlere anlatacağım. Sonrasında kartlardan bir tanesinin oynanış videosunu sizlerle paylaşacağım. Son olarak da her sezon olduğu gibi yeni sezonda da yeni kule görünümleri geliyor arkadaşlar. Onlara bakacağız. Videonun sonunda da dört tane yeni emoji gelecek on altıncı sezonda. Bunların görünümlerini ve seslerinin, e, nasıl olduğuna bakacağız. Umarım, e, keyifli bir video olur. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, ilk kartımız Elektro Dev. Özelliklerine bakacak olursak sekiz iksirlik destansı bir kart. Toplam canı üç bin yüz doksan iki, verdiği hasar yüz elli dokuz, vuruş hızı iki nokta bir saniye, yürüyüş hızı orta seviye, saniye başına verdiği hasar yetmiş beş. Aynı elektro büyücüde olduğu gibi her vuruşta sıfır nokta beş saniye sersemletme özelliğine sahip. Hedef kitlesi de kara birlikleri arkadaşlar. Aynı dev goblin ve normal devde olduğu gibi sadece binalara saldırabilen bir kart. Burada verdiğim değerler de turnuva standartları arkadaşlar. Diğer kartımıza geçecek olursak elektrik ruhu. Bu da bir iksirlik sıradan bir kart arkadaşlar. Toplam canı yüz doksan, hasarı yüz elli dokuz. E, çok hızlı bir kart. Havaya ve karaya vurabiliyor. Gene sıfır nokta beş saniye, e, sersemletme özelliğine sahip. Ama, e, şurada arkadaşlar hasarı yüz elli dokuz çarpı üç yazıyor. Ama kartın, e, sızdırılan görüntüsünde yüz elli dokuz çarpı dokuz var. Birazdan izleyeceğiniz, e, videoda da, e, bu yani dokuz tane birliğe kadar, e, gidebiliyor arkadaşlar. Böyle sekerek gidiyor zaten. Onu artık, e, üç, üç yani yüz elli dokuz üç hasar mı veriyor yoksa yüz elli dokuzu dokuza kadar vurduğu birliklerden hepsine mi yüz elli dokuz vuruyor? Onu tam emin olamadım. O yüzden onu geldiği zaman göreceğiz. Son olarak da arkadaşlar kule görünümüne bakalım. Bu da on altıncı sezonda gelecek olan yeni kule görünümü. Bundan vid-, sonra videonun geri kalanında oynanış videosunu ve yeni gelecek olan emojilerin görünümlerini ve seslerine bakabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İyi seyirler.
Oh. Hmm. Oh. Hmm.